Merhaba arkadaşlar. Bugün e, çay sever robotik Karaca'nın onu anlatacağım size. E, açmayacağım. Sadece size yorumumu anlatmak istiyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Denedim. Unuttum video çekmeyi. Denedim. Yerine de koydum. Yani çok güzel bir makina. Bu bir. İkincisi kötü yorum yapanları da anlamış değilim. Çünkü yani gösterişi seven insanlar bunu alır. Yani nasıl e, anlatabilirim size? Hiçbir sıkıntısı yoktu. Çay tadı da gerçekten müthiş. Yani çok lezzetli bir çayı var. Duruşu, yapılışı, gösterişi. Tabii on dakika bekliyorsunuz çayın demlenmesi aşamasında. Su katıyorsunuz, bekliyorsunuz. Ee, bazıları değer mi işte aynı şey. Yani su katıyorsun, yine uğraşıyorsun falan. Ama gerçekten görünüş olarak çok hoş. Konuşması, sinyal vermesi, çayın tadı gerçekten hoş. Bence yani almak isteyen varsa benim gibi çeyizine alsınlar. Ben çeyiz için aldım. Çok da beğenerek aldım. Bu kadar. Yani kötü bir yorum yok bence. Herhangi bir sıkıntısı da olmadı. Yok aşağıdan su damlatıyor, yok bilmem ne. Aşağıdan herhangi bir su damlatmıyor. Onu söyleyeyim. Bazıları özürlü geliyor. Aşağıdan su damlatanlar özürlü. Onu hemen Karaca'ya bildiriyorsunuz. Değiştiriyorlar. Yani almak isteyen olurlarsa alın yani. Kimsenin şeyine, e, kötü yorumlarına bakmayın. Gösterişi seven insanlar tabi varsa alsın. Normal almak isteyenler de normal çay kuru alsın ama yani elektrik desen fazla harcamıyor. Çay yapımı çok güzel. Tadı desen gerçekten çok hoş. Denemek isterdim sizinle ama yani gerçekten video çekmeyi unuttum. Çok hoş bence arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Kimsenin de kötü yorumunu aldırmayın.